Değerli dostlar, bu videomuzda sizlere umre yapmak amacıyla turist vizesiyle veya umre vizesiyle gidecekler için Suudi Arabistan'ın uygulamaya koyduğu kuralları hatırlatmak, sık değişen bu kurallarla ilgili uyarılarımızı sizlerle paylaşmak amacıyla yapıyorum. Videoya geçmeden önce sizlerden videoyu beğenmenizi rica edeceğim. Umre vizesi 2023 yılı Ekim ayından önce umre yapmak amacıyla alınan vizedir. 2023 Ekim ayından önce umreye gitmek isteyenler mutlaka bir şirkete başvurup ücretini ödedikten sonra bu şirket vasıtasıyla umre yapabiliyorlardı. Bireysel olarak umre yapamıyordunuz. Suudi Arabistan hükümetinin 2023 yılı Ekim ayından itibaren E vize ve kapıda vize uygulamasına geçtikten sonra isteyen herkese çoklu girişli 90 günlük vizeyi internet üzerinden vermeye başladı. Bu vizeyle bir yıl içerisinde istediğiniz bir tarihte 90 günü geçmemek şartıyla Cidde, Medine, Riyad veya başka bir şehrine uçak bileti alıp sorgusuz sualsiz girebilme hakkı verdi. Bu 90 günü parça parça kullanabiliyorsunuz. Ocak ayında 15 gün, Haziran ayında 20 gün, Eylül ayında 30 gün, Aralık ayında 15 gün olmak üzere toplam 90 gün Suudi Arabistan'da kalabiliyorsunuz. Ve bu tarihler örnek tabii. Siz istediğiniz bir tarihi seçebilirsiniz. Ancak bir istisnası var, o da hac günlerine denk gelen tarihlerde bu turist vizesiyle veya umre vizesiyle Suudi Arabistan'a girişiniz yasak. İşte en önemli nokta burası. Burayı biraz açalım. Her yıl 15 Zilkade ile 15 Zilhicce arasında umre yasaklanıyordu. 1 Zilkade ve 15 Zilhicce arası umre yasaklandı. Bu da 29 Nisan ile 11 Haziran arası demektir. Şevval umresine niyetlenen ve hazırlıklarını yapanlar varsa 28 Nisan'dan itibaren Mekke'ye giremeyeceksiniz. Bu tarihten sonra sadece hac vizesi olanlar giriş yapabilecekler. Bu tarih aralıkları hem turist vizesi olanlar hem de umre vizesi olanlar için geçerli. Buranın altını bir kez daha kalın çizgilerle çizmek istiyorum. 29 Nisan 2025 ile 11 Nisan 2025 tarihleri arasında kesinlikle Suudi Arabistan'a alınmayacaksınız. İster umre vizeniz olsun, ister turist vizesi. Sadece umre vizesiyle umreye gidenler 13 Nisan'dan itibaren Suudi Arabistan'a giriş yapamayacaklar. Turist vizesi olanlar ise az önce bahsettiğimiz tarihler arasında, yani 29 Nisan ile 11 Haziran arasında umre yapamayacaklar. Turist vizesi olanlar 29 Nisan'dan önce umre yapabilecekler. Bir önceki videomuzda da bahsettiğimiz gibi geçen yıl Hac günlerinde turist vizesi alarak Mekke'ye gelenler hac günlerinde bir otel odası tutup haccını tamamlayıp dönme planları yaptılar. Ancak Suudi Arabistan çok sıkı tedbirler uyguladı. Öyle ki ev ev baskınlar düzenledi. Otel odalarını didik didik ederek kaçak hac yapmak isteyenleri aradı. Arefe günü Arafat'a hacı taşıyan otobüslerin kapılarını bantladı. Yolda yolcu almalarının önüne geçmeye çalıştı. Yakaladığı kişileri deport etti. Deport etmekle kalmadı. 10.000 riyal para cezasına çarptırdı. Bununla da kalmadı. 5 yıl Suudi Arabistan'a giriş yasağı koydu. Bu da yetmedi. Hangi ülke vatandaşı yoğun olarak kaçak hac yapmaya çalışmışsa bu ülkenin tüm vatandaşlarına E vize kolaylığını kaldırdı. Allah'a şükür ki Türkiye vatandaşlarına E vize kaldırılmadı. Ancak bu defa yeşil pasaportlara uygulanan 10,5 dolar E vize ücretini kaldırdı. Yeşil pasaportlular E vize başvurusu yaptığında red aldılar. Böylece ödedikleri para da boşa gitmeye başladı. Hatta Nusuk üzerinden E vize müracaatı yapanlar da zaman zaman red yemeye başladı. Haliyle tek bir çıkış yolu kaldı. O da kapıda vize. Sizlere burada çok önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum. Suudi Arabistan pandemi sonrası çok büyük ekonomik sıkıntılar yaşamaya başladı. Bu ekonomik sıkıntılar pek çok alanda kendini gösterdi. Örneğin 40 kuruş olan benzin fiyatları 2 riyalın üzerine çıktı. Bir kefil vasıtasıyla Suudi Arabistan'da ikamet etme ve çalışma amacıyla gidenlerden yüklü miktarda yıllık vergi almaya başladı. Elektrik ve su fiyatları arttı. Bunun dışında Suudi Arabistan ile ABD arasında yaşanan bazı pazarlıklar Suudi Arabistan'ın ABD'ye verdiği sözleri karşılayabilmek için bulması gereken parayı umrecilerden ve hacılardan çıkartma ihtimali doğdu. Yani demek istiyorum, bir an önce yeni vergiler gelmeden, vize ücretleri artmadan, beklenmedik artışlar gerçekleşmeden bireysel olarak umrenizi yapın gelin. Ne olur ne olmaz. Bu benim tahminim. İnşallah yanılırım. Ama görünen köy kılavuz istemiyor. E vize ile hac yapabilir miyim? Bu videoyu izleyen ve içinden E vize ile hac yapmak isteyenlere uyarım, kesinlikle yapmayın. Niyetlenmeyin. Yakalanmanız sizi ilgilendirir diye düşünmeyin. Bu sadece sizi ilgilendirmez. Aynı zamanda E vize ve kapıda vize kolaylığı sağlanan Türkiye vatandaşlarının bu haklardan mahrum kalmasına neden olursunuz. Bu da vebal tabii. Siz yasal olmayan yollardan hac yapmak isterken yasal yollardan kolay ve ucuz bir şekilde umre yapmak isteyenlerin bu imkanların elinden alınmasına neden olursunuz. Nitekim yoğun olarak turist vizesiyle hac yapmaya kalkan 14 ülke vatandaşları bu haklardan mahrum kaldılar. E vize mi, kapıda vize mi? Sık sık kapıda vize nedir? Nasıl kapıda vize alabiliriz? Kapıda vize almak istediğimizde red yer ve umre yapamadan geri gönderilir miyiz gibi sorular sorulmaya başlandı. Şimdilik yani 2025 yılı hac sonrası için e-vize almadan kapıda vize almanızı öneriyorum. Kapıda vize zor değil. Diyelim ki İstanbul'dan uçağa binip Cidde havalanına indiniz. Pasaport kontrolü için ilgili masalara doğru ilerlerken siz önce pasaport kontrolüne uğramadan e-vize kontrollerine varıp pasaportunuzu okutup kredi kartı bilgilerinizi gireceksiniz. Hepsi bu kadar. Ya da az ileride kapıda vize vermek için bekleyen görevlilere varıp pasaportunuzu vereceksiniz. İşleminizi yaptıktan sonra kredi kartınızı okutup vizenizi alacaksınız. Bundan sonrası zaten standart. Pasaport kontrolü ve Mekke'ye gitmek için taksi tutmak, hepsi bu kadar. Yani en garantilisi şimdilik kapıda vize almak. Boşuna ksa.visa.sa veya Nusuk üzerinden e-vize başvurusu yapmaya çalışıp red yiyerek 107 dolar veya 402 riyalinizden olmayın. 107 dolar karşılığı 402 riyal yapıyor yaklaşık. Bir de eşiniz veya arkadaşınız için e-vize başvurusu yapıp red yerseniz bu 214 dolarınıza mal olur. Yani 8000 liranın üzerinde bir miktara mal olur. Peki Nusuk üzerinden e-vize başvurusu yaptık. Red yersek paramızı geri alabilir miyiz? Tabii ki hayır. Paranız yanar. Şu uyarıyı da yapayım. Kapıda vize almak için mutlaka ama mutlaka yanınızda 2 adet Visa veya Mastercard özelliği olan yeterli limitli yurt dışı alışverişe açık kredi kartınız olsun. Bana şu sorular soruluyor. Bir tane kredi kartı olsa olmaz mı? Olur. Neden olmasın? Ama olur da kredi kartınız hata verirse ne yaparsınız? İki kredi kartınızdan biri çalışmazsa, sıkıntı çıkarırsa diğerini kullanırsınız. Yani kafanız rahat olur. Benim Troy kartım var. Troy kart geçmez mi? Maalesef geçmiyor. Suudi Arabistan hiçbir yerinde Troy kartı kullanamıyor. Diyeceksiniz ki boykot listesinde Visa ve Mastercard var. Suudi Arabistan niye boykot etmiyor? İşte burası tartışmaya kapalı. Çünkü konumuz o değil. Belki ileride bunu da tartışırız. Şu soru da çok soruluyor. Başkasına ait kredi kartı olur mu? Olur tabii. Niye olmasın? Yasal olarak ve hak olarak sıkıntı yoksa olur tabii. Sahibinden müsaade almışsanız bir sıkıntı olmaz. Bu kart size mi ait diye kapıda sormazlar. Değerli dostlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ayrıca videoyu beğenmeyi unutmayınız lütfen.